Merhabalar, Kültürhane Kent Rasathanesi'nde bu hafta kentlere kuş bakışı, kedi bakışı, hatta köpek bakışı bakıyoruz. Buyurun. Merhabalar, Kültürhane Kent Rasathanesi'ndesiniz. Ben Ulaş Bayraktar. Yine vizörde Yahya Kuriş'le beraber yine Mersin sahilinin bir köşesinden size sesleniyoruz. Bu hafta e, kedilerin, köpeklerin, kuşların kentlerine bakacağız. O yüzden de Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin bir önceki döneminin son demlerinde hayata geçirdiği Miyav Park'ın önündeyiz. Bu Miyav Park, Burhanettin Kocamaz'ın son e, icraatlarından biriydi. Seçimden çok az kala e, hayata geçirilmişti. Ve şimdi öğrendik ki burası kapanmış ve kediler buradan tahliye edilmiş. Görüyorsunuz, aslında çok anlamlı bir tesisin önündeyiz. Çünkü bir, eğer paranız, ilişkiniz varsa Anka Park yapıyorsunuz. Eğer e, bütçeniz, ilişkileriniz sınırlıysa da Miyav Park yapıyorsunuz. Tamamen insan bakışlı, antroposentrik bir şey. İşte e, gördüğünüz gibi bütün bu e, renkli, süslü malzemeler sonuçta insanın kendi yaşamını hayvanlar üzerinde de üretmeye çalışmasının bir emaresi aslında. E, tabii ki bu çok fazla yaşamadı. Çünkü öğreniyoruz ki buranın tasfiye edilmesine yönelik Büyükşehir'in açıklamasında burası e, çok sağlıksız bir hal almış. Bütün e, kedisi hastalananlar, yolda kedi bulanlar, kaza geçirmiş kediye rastlayanlar buraya getirmeye, kafalarına göre yemek bırakmaya başlamışlar. Dolayısıyla burası hem hasta kedilerin bakımını zorlaştıran hem de o rastgele bırakılan yiyeceklerden dolayı hijyen özelliğini kaybetmiş bir alana dönüşmüş ve Büyükşehir Belediyesi de burayı kapatmaktan başka çare bulamamış. Fakat burayı enteresan kılan biraz önce söylediğim antroposentrik, yani o insanın kendi yaşamını hayvanlar üzerinde üretmeye çalışmasının bir başka emaresi de burası e, kendi muhtarını seçti. Kediler efendim, e, e, Büyükşehir Belediyesi'nin yine haberine göre Dünya Kediler Günü'nde bir seçim yaparak burada yaşayan kedilerden birini, Mırmır'ı muhtar seçmiş. Oyların yüzde otuz sekizini almış. E, bin yedi yüz on bir kişi oy kullanmış. Yani kediler oy kullanamamışlar. Onların seçmen yeterliği yok. Ama bin yedi yüz on bir kişinin oylarıyla seçilen muhtar en önemli vaadi çılgın projesi uyku saatlerini ikiye çıkarmak olmuş ve diğer rakiplerini geride bırakmış. Mırmır seçimden sonra yaptığı açıklamada pati pati vererek çok çalışacaklarını, çünkü onların yastık minder sevdalısı değil hizmet sevdalısı olduklarını açıklamış Mırmır basına yaptığı açıklamada. Fakat Mırmır'ın vaatleri pek yerini bulmamış. Bilmiyoruz uyku saatleri ikiye çıkmış mı, ama bahsettiğim gibi Hijyen ve e, sağlık koşulları burada yaşamalarına imkan tanımadığı için burası kapanmış durumda. Bunun yerine Büyükşehir Belediyesi yakınlarda on farklı noktaya, yine bu Adnan Menderes boyunca on farklı e, noktaya dört katlı e, kedi evleri, kedi villaları yaptı. Bunun şöyle bir güzelliği var. Evet, bir seçim söz konusu değil Miyav Park'ta olduğu gibi. Fakat Büyükşehir Belediyesi bu çalışmalarının göreve geldikten sonra katılımcı bir şekilde yaptıkları stratejik planda hayvanseverler tarafından önerildiğini söylemiş. Dolayısıyla bir stratejik plan vaadi hedefi hayata geçirilmiş oluyor. Kaldı ki bunların işleyişi de, yani zaten fiili olarak yürütülen bu hayvanseverlerle işbirliği bu kedi evlerinde de devam edecekmiş. Ee, Büyükşehir Belediyesi mamaları temin ederek bu hayvanseverlere teslim ediyormuş aylık olarak ve hayvanseverler de günlük olarak e, bu noktalarda hayvanları besliyorlar. Dolayısıyla Mersin'in kedileri, evet, Miyav Park'tan mahrum artık Muhtar Mırmır'ın vaatlerini yerine getiremediği için, ama on tane sıfır kedi villasına kavuşmuş durumda. Kedilerden biraz köpeklere geçelim ve e, bir belgeselden, bir filmden bahsetmek istiyorum. Başıboş e, adlı bir belgesel. Aslında Hong Kong kökenli Amerikalı Elizabeth Low'un yolu İstanbul'a düşmüş iki bin on yedi yılında ve orada aslında bir casting yapmak için geldiğinde sokak köpeği olan Zeytin'le karşılaşmış. Ve Zeytin'den o kadar etkilenmiş ki onu arkadaşı Nazar'ı ve bir diğer e, arkadaşları Kartal'ın iki yıl boyunca İstanbul'daki gezintilerini e, kameraya almış. Yine insan gözünden değil, e, köpek e, düzeyinden çekilmiş bir e, görüntüler görüyorsunuz zaten. Burada paylaşıyoruz sizle de. Müthiş, işte Zeytin Galata Köprüsü'nde balıkçılarla, işte e, sokakta yemek yerken, diğer sokak köpekleriyle gerilim yaşarken, e, ev köpekleriyle koklaşırken, işte e, kağıt toplayıcılarıyla veya inşaat işçileriyle beraber gecelerken şeylerini görüyorsunuz. Çok fazla ödül aldı, çok takdir aldı bu belgesel. Gerçekten de çok hoş. Yani fragmanı bile insanı çok etkiliyor. Çok güzel bir çalışma olmuş. Yani İstanbul'u, bütün o İstanbul'un farklı e, e, veçelerini, farklı kişilerini, insanlarını, mekanlarını bir köpek gözünden görmek, köpeğin e, dolanışında görmek gerçekten çok ilginç. Ama İstanbul'un köpeklerinin hepsi Low'nun filminde artist olacak kadar şanslı değil tabii. Tam tersine İstanbul köpekleri son dönemde çok büyük acılar, çok büyük haksızlıklara uğruyorlar. Buna yönelik olarak Beyond İstanbul dergisi, biliyorsunuz artık Mekanda Adalet Derneği'nin sürekli yayınının bir özel sayısı vardı. İstanbul yollarında kentsel politik ekoloji sayısı, Sinan Erensü'nün editörlüğünde hazırlanan Bu dergide Mine Yıldırım'ın beni çok etkileyen bir yazısı olmuştu. İstanbul'daki hayvanların tecrit politikalarını konu etmişti ve ilçe belediyeleri, büyükşehir belediyeleri tarafından toplanan ve bakım evlerine, işte barınaklara götürülen ama bu arada da fiilen veya kasten itlaf edilen hayvanların peşine düşmüştü. Bu kentsel dönüşümün e, sokak hayvanlarına, kentin hayvanlarının etkisi üzerine bir, bir, bir çalışmaydı. E, sevgili Bahar'la birlikte haritalandırmışlardı hatta bunu. Bu kent politikalarının sokak köpeklerine yönelik etkisinin izlerini sürdüğü bir yazıydı. Şiddetle tavsiye ediyorum. Diğer bir yayın yine hayvanlarla ilgili olarak sevgili Sezai Ozan Zeybek'in Türkiye'nin Yakın Tarihinde Hayvanlar kitabıydı. O bahsettiğimiz antroposentrik bakışın dışına çıkan ve sosyal bilimleri insan olmayanlara aça, açma amacı güden bu kitap Türkiye'nin e, tarihini, özellikle bu şiddetle olan imtihanını, bu dönüşümlerini hayvanlar üzerinden anlatmaya, bunların bu rejim değişikliğinin hem işte siyasi rejim değişiklikleri, tarım politikası değişiklikleri, bütün gıda rejiminin değişikliklerini hayvanların gözünden anlatan çok ilginç bir e, çalışmaydı. Buna yönelik olarak da hem Mekanda Adalet Derneği Mad Akademi'de Ozan Zeybek'i ağırlamıştı, hem de biz Kültürhane'de Karetta Ekolojik Ahval programında sevgili Alper Ozan'la kitap hakkında söyleşmişti. Onların linkini yukarıya ve aşağıya bırakıyorum. İlgililerin bilgisine sunulur. Tabii bu hayvanlarla olan ilişkimizin Covid pandemi sürecinde biraz farklılaştığını da öğreniyoruz. Bu altı Ocak iki bin yirmi birde Washington Post'ta Dan Hedgpeth imzasıyla çıkan bir habere göre iki bin yirmide iki bin on dokuza oranladığımızda yüzde otuz ile yüz kırk arasında hayvan satışında artış görülmüş. İnsanlar çok daha fazla hayvan edinme eğilimi göstermişler. Barınaklarda hayvan bulunamaz olmuş. Bunun birkaç sebebi var tabii. Birincisi hepimiz evdeyiz ve ayırabilecek vaktimiz var, zamanımız var ve bu yalnızlığı paylaşacak dostlar arıyoruz. Bu birincisi olabilir. İkincisi biliyorsunuz sokağa çıkma yasaklarında bir istisna teşkil ediyor hayvanlarınızı dolaştırmak. O da başka bir motivasyon olmuş. Dolayısıyla da Amerika'da ve dünyanın birçok yerinde hayvan sahiplenme eğilimi hızla artmış. Tabii uzmanlar buna yönelik olarak bir endişelerini de dile getirmişler. Bu pandemiden sonra, yani herkes işine gücüne gittiğinde bu hayvanlar ne olacak? Onlarla ilgilenebilecek zamanımız, mekanımız veya fırsatımız olacak mı? Bir soru işareti olarak duruyor. Bir endişe kaynağı olarak var ama e, şu anda çok yoğun bir ilgi olduğunu anlıyoruz. Tabii bütün bunlar bizi hayvan dostu kentler mefhumuna getiriyor. Yani hayvan dostu kent burada gördüğümüz gibi aslında sadece insanlara hitap eden bir miyav park kurmakla veya bir takım göstermelik tesisler kurmaktan ibaret değil. Buna yönelik olarak Mars Pet Care adlı bir firma Hayvanlar için daha iyi kentler başlıklı bir rapor yayınlamış. Bu raporda hayvan dostu kent olabilmek için dört temel kriter öne çıkarılıyor. Bunlardan birisi barınaklar. Yani e, aslında amaç barınaklarda kalmak zorunda kalan hayvan sayısını azaltmak. Ama bu barınakların da hem hijyen koşulları, beslenme koşulları çok önemli bir konu. İkincisi yuva. Biraz önce söylediğim gibi insanların kedi köpek sahiplenmesi, hayvan sahiplenmesi için buna yönelik teşvikler, imkanlar sunulması. Üçüncü boyut parklar, yani hayvan sahibi olanların hayvanlarıyla kentte rahat vakit geçirebileceği, onları oynatabilecekleri, onları hareket ettirebilecekleri özel tahsisli alanların gereğine işaret ediyor. Çünkü herkes hayvansever değil. Bazı insanların hayvanlara yönelik fobileri var. Dolayısıyla tasmasız gezdirebileceğiniz alanlar, rahat rahat dolaşabileceğiniz, çevreye zarar vermeden, çevreye rahatsızlık vermeden dolaşabileceğiniz ihtiyaçlar olduğu aşikar. Son boyut iş boyutu, ticaret boyutu. Yani hem barınma açısından, yani hayvanlarla birlikte kalabileceğimiz konaklama imkanlarının olması, hem çalışma imkanlarının artması, yani hayvanlarımızla birlikte çalışabileceğimiz, hem de hayvanlarımızın ihtiyaçlarını giderebileceğimiz işletmelerin varlığı bir kenti hayvan dostu yapacak boyutların sonuncusu oluyor. Tabii sadece kent ve hayvan ilişkisi kedi ve köpeklerden ibaret değil. Bu Fast Company'de yirmi sekiz Mart'ta yayınlanan bir haber var. Nate Berg isimli bir gazetecinin haberi. Ondan öğreniyoruz ki Ekim iki bin yirminin bir gecesinde bin göçmen kuşun cesedine rastlanmış. Bu hem o bir göç, göç mevsimi olduğu için, hem hava şartları çok olumsuz olduğu için gökdelene çarpıp binlerce kuş ölmüş. Bu istisnai bir kaza değil. Amerika genelinde yılda bir milyara yakın kuşun bu tür binalara çarparak öldüğü rapor edilmiş. Dolayısıyla da bu göçmen kuşları gözeten kent politikalarının hayata geçmesi gibi bir gereklilik var. Philadelphia bunların sonuncusu. Amerika'da daha önce otuz üç kent böyle bir çalışmaya girmiş. Çalışma dediğimizde o göç zamanlarında e, yüksek binaların ışıklandırılmasının e, sınırlandırılması, yani o Mersin'den de bizim bildiğimiz gibi bu karetta yavruları kente, e, kent ışıklarına yöneliyor. Dolayısıyla denizle buluşamıyor. Bunun gibi e, göç göç mevsimlerinde de kuşların bu gökdelenlere çarpmaması için ışıkların kapatılması gibi bir politikaya başvurulmuş. Buna yönelik olarak bir Nisan'dan otuz bir Mayıs'a kadar ve dönüş yolunda da on beş Ağustos'tan on beş Kasım'a kadar bu büyük binaların ışıklarının kapatılması kararı alınmış. Tabii kendi kendine kapatanlar var. Bir de cebren kapatanlar var. Kuşlar için değil ama ekoloji için, gezegen için. Paris'te bir grup, On The Spot adlı bir grup ki içinde doktor öğrencileri de var. Bunlar Paris'teki Şanzelize Bulvarı'ndaki o lüks Dükkanların ışıklarını kapatmaya soyunmuşlar. Her akşam çıkıp işte videoda da gördüğünüz gibi bir takım akrobatik hareketlerle o ışığın kumanda edildiği e, düğmeye erişerek ışıkları kapatıyorlar. Aslında bu Fransa'da bir zorunluluk. iki bin on üçte alınan bir kararla bu tür işletmelerin ihtiyaç duymadıkları ışıkları kapatması gerekiyor. Bunun yedi yüz elli euroluk bir cezası da var aslında. Fakat pek uygulanmıyor. Dolayısıyla da durumdan vazife çıkaran gençler bu ışıkları kendileri kapatıyorlar e, ve sokağa çıkma yasağı sırasında yapıyorlar bunu ama anlıyoruz ki demeçlerinden polis çok da fazla müdahale etmiyormuş. Yani oradaki yapmaya çalıştıklarının amacını, niyetlerini bildikleri için çok da müdahale etmiyormuş. Bir küçük dipnot da düşmüşler. Her dükkanın ışığını kapatmıyorlarmış. Öyle ki işte bir takım karanlık noktalarda, insanların kendini güvensiz hissedeceği noktalarda ışıkları kapatmamayı tercih ettiklerini de öğreniyoruz. Bursa'da da benzer bir karanlık var. Çok bambaşka bir alemde. Türkiye'nin ilk karanlık gökyüzü parkı Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından Başalan Yaylası'nda açılacakmış. Ve bu dünyada doksan iki örneği varmış. İşte rasat yapmak için, gökyüzünü inceleyebilmek için biliyorsunuz bu ışık kirliliğinden kurtulmanız gerekiyor. Bursa Büyükşehir Belediyesi bu yaylayı böylesi bir amaca yönelik olarak tanzim etme çalışmalarına başlamış. Dolayısıyla rasat severler, astronomi meraklıları bu parka gidip gökyüzünü izleyebileceklermiş. Tabii bir takım tereddütler de var. Bu niyette burada bir yapılaşma mı başlayacak, burada bir takım şeyler mi olacak, bir rant mı yaratılacak diye tereddütlerin ifade edildiğini de tweet'in altında görmemiz mümkün. Gülten Akın'ın kulaklarını çınlatalım, daha doğrusu rahmetle analım onu. Hala bu küçük şeyleri düşünebilecek zamanı bulan insanlar var. Dolayısıyla mutluluk da buralarda aslında. Bu küçük işte göçmen kuşları gözeten, sokak hayvanlarını gözeten, bir takım bu tür küçük detayları önemseyen insanlar olması bize umut veriyor. Tabii mutluluk bunlarda gizli ve haliyle de bu ülkede ne yazık ki bu tür küçük şeyleri düşünebilecek fırsatımız, zamanımız olmadığı için de mutluluk açısından çok <laughs> dezavantajlı bir durumda olduğumuzu söyleyebiliriz. Bunu öylesine bir akıl yürütme olarak söylemiyorum. yirmi Mart'ta Dünya Mutluluk Endeksi açıklandı. iki bin yirmi endeksi ve bunda öğreniyoruz ki dünyanın en mutlu şehri Finlandiya'da Helsinki, onu Danimarka'da Aarhus, Yeni Zelanda'da Wellington, İsviçre'de Zürih ve Danimarka'da yine Kopenhag izliyor. Dolayısıyla hiç şaşırtıcı olmayan bir şekilde o kuzey ülkelerinin, refah ülkelerinin şehirleri de bir mutluluk vaat ediyorlar. Peki tabii aklınıza hemen Türkiye'nin kentlerinin mutluluk sıralaması geliyor. En mutlu kent araştırmaya göre, ki bu araştırma yüz altmış ülkede yapılıyor. En az bin kişiyle görüşülerek yapılıyor. Buna göre Ankara anca doksan altıncı sırada. Altında, yani sıralama olarak altında İstanbul geliyor yüz on beşinci sırada ve İzmir yüz otuz üçüncü sırada Endekste yerini buluyor. Dolayısıyla çok mutlu e, coğrafyalarda, kentlerde yaşamadığımız zaten malumunuz ama böylece endekste de tescillenmiş durumda. Çok ilginç, endekste bir paragraf var. Yani bu mutsuzluğun genel olarak e, bir takım çatışma bölgelerinde veya çatışmadan çıkmış bölgelerde olduğunu, fakat bunun istisnasının Ankara, İzmir, İzmir, İstanbul gibi Türkiye kentlerini, yani fiili bir çatışmanın olmadığı kentlerde de mutluluk düzeyinin bu kadar düşük çıkmasını şaşırtıcı bir bulgu olarak e, paylaşmış raporu yazanlar. Tabii biz mutsuzluğumuzun kaynağını iyi bildiğimiz için çok fazla e, bir soru işareti duymuyoruz. Fakat şöyle bir umutla bitirelim. E, Endeks aynı zamanda iki bin dörtten beri yapılan dönem endekslemede değişmelere de bakıyor ve bu değişmeler içinde birazcık daha iyi durumdayız. Çünkü İstanbul otuz altıncı sırada, en çok mutluluğa kayan kentler arasında otuz altıncı sırada, İzmir elli sekizinci sırada ve Ankara yüz altıncı sırada. Dolayısıyla iyiye bir iyiye yönelik bir gidişat olduğunu e, düşünebiliriz en azından. E, çünkü zaten zor zamanlar, bütün dünya için zor. Evlere kapandık, içimize kapandık, yalnızlaştık. Fakat bundan çıkışında yolları aranıyor. E, İspanya'da bir deney yapılmış. Barcelona'da beş bin kişiyle bir konser düzenlenmiş. Bu, bu çapta yapılan en büyük etkinlik olduğu söyleniyor. Bütün katılımcılar daha önceden test edilmiş, girişte e, bir takım tetkikler yapılmış ve Covid döneminde, yani bu pandeminin uzayacağı öngörülerek sosyalleşme imkanlarına yönelik bu tür deneyler paylaşılmış. Tabii işte Türkiye üniversitelerinin hali malumunuz. Oysa biz daha çok daha iddialı bir deney yapabilirdik. beş bin ne ki? Biz on altı bin kişilik kongreler yapmış bir ülkeyiz. Ama bilim insanlarının bunu bir deney olarak görmediğine şahit oluyoruz. Üzülüyoruz üniversiteler açısından. beş binlik bir konser deney konusu olurken bizde on altı bin kişinin katıldığı kongrelerde kim bilir ne deneyler yapılırdı, ne Nobeller alırdı ama geçmiş olsun diyelim. Bu programı da bir kitapla bitirelim yine. Notabene'den geçen aylarda çıkmış Yeniden İnşa Et kitabı. Yazarı yok çünkü kolektif bir eser. E, Cafer Ağa ve Yel Değirmeni Dayanışmanın yatay örgütlenmelerini e, anlatıyor. Katılımcılarının kendi öznel değerlendirmeleri, çok samimi, içten değerlendirmeleri var. Yani gezi sonrasındaki forumlar, işgal evleri, kolektif çabalara yönelik olarak yapılanlar, yapılamayanlar, yapılırken yaşanan zorluklara dair çok e, büyük dersler içeren, çok büyük e, ilhamlar içeren bir çalışma. Şiddetle tavsiye ediyorum. Yani bütün bu katılımcı demokrasi çalışmalarının bir niyet ötesinde reel bir gerçeğe dönüşmesi için bu kitapta okuduklarımızdan çıkaracak çok dersimiz var diyelim. Ve bugünkü programı bitirmiş olalım. Her zaman olduğu gibi Friedrich Ebert Stiftung Derneği'nin desteği baki.
E, Mekanda Adalet Derneği bugün çok kulaklarını çınlattık. Onların hem geçmiş hem şimdiki zamana dair destekleri de sürüyor. Yahya ile birlikte bu kaydı aldık ama Nesime Karateke bunun kurgusunu üstlenecek. Ee, sizlerin de düşünceleri, yorumları, eleştirilerini ya YouTube'da e, yorum olarak ya da Instagram hesabımdan, Twitter hesabımdan veya e-mail hesabımdan bana iletebilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.